Bu yapılanları içime sindiremiyorum Kadı Fazıl.
Konuştuğumuz gibi Atsız Bey, mühim olan hanımların selameti. Yüzleşmek sonra.
Börü Beyler geldi.
Hanımlar nasıl? Karşılayalım hemen.
Hanımlar yanlarında yok.
Nasıl yok? Bu neyin müzakeresiydi o zaman? Börü Bey, haberlerini işitiriz. İşittiğimiz her haberde göğsümüze ok gibi saplanır. Anlat, Kudüs'te neler oldu? Ne umdun, ne buldun?
Kefere bizi oyuna getirdi. Teslim şartı olarak Harim Kalesi'ni istediler. Kaleyi teslim ettik lakin.
Lakin sözlerinde durmadılar.
Sana bin kere demedik mi? Burnunun dikine gidersin. Kulaklarını kapatırsın. Ne hainliğimizi bıraktın, ne de korkaklığımızı. Al, ne olacak şimdi?
Olan oldu. Bedeli neyse ödeyecek olan benim. Şimdi yapmamız gereken canlarımızı o gavurların elinden kurtarmak.
Döndük en başa ve büyük bir kayıpla.
Fikir ayrılığına düştük. Ama hasmınıza değiliz. Şayet berabersek zafer gibi hezimeti de üstlenmemiz gerek.
Şüphesiz ki öyle. Lakin her istişareye kulak kapatıp her seferinde kendi bildiğinizi okursanız nasıl sağlanacak o birlik?
Hele yeter. Yeter artık hayıflanmayak. Hele ne yapacağız onu konuşak. Sultan'dan bir haber var mı?
Bu yaptıklarının bedeli ağır olacak. Gazabım evlerine, yurt bildikleri topraklara kadar ulaşacak. Derhal tüm birlikler hazırlansın. Şam'ı almaya gidiyoruz.
Majesteleri, elbette emir sizin. Ancak ani karar vererek elimizdekileri yitirmemeliyiz.
Konuşulacak bir şey yok William. Şam'ı almaya gidiyoruz.
Majesteleri, bana bağlı yüksek donanımlı bir şövalye birliği İbelin'e benimle birlikte geldi. İzin verirseniz bu birliği yanıma alıp size eşlik etmek isterim.
Bundan onur duyarım Lord Didas.
Gel. Uyku tutmadı mı?
Nasıl tutsun? Kadı Fazıl. Ben aslında sen benim kusuruma bakma demeye geldim.
Anlatmayı çok sevdiğim, hatta <clears throat> anlatmak için fırsat kolladığım bir hikaye var. Madem kusurdan bahsettim böyle, gel dinle bakalım. Zamanın birinde bir pir varmış. Kolları çok geniş, upuzun olan bir hırka giyermiş hep. Bir gün talebelerinden biri merak edip sormuş. Efendim demiş, hırkanızın kolları niye bu kadar geniş? Pir tebessüm etmiş. Biz demiş, birinde bir hata, bir ayıp görürsek onun üstünü bununla örteriz. O yüzden hırkamın kolları böyle geniş demiş. Başka bir pir daha varmış. Onun da hırkasının kolları böyle daracık, bileğine yapışıkmış hep. Bir gün onun da bir talebesi merak edip sormuş. Efendim demiş, sizin hırkanızın kolları niye bu kadar dar? Biz kimsede bir hata, bir kusur görmeyiz demiş.
Senin bir kusurunu görmedik dersin öyle mi?
Yok, estağfurullah. O mertebeye erişmek çok zor olsa gerek. En azından benim oraya ulaşmama daha çok var. Ben çok uzağındayım. Kusurların örtmek belki ama görmemek insanı kamil olmak demek. Hepimizin gaflet anları, zaafları olur böyle. Bize düşen hele de şu zor vakitlerde birbirimizi düştüğü yerden kaldırmak, birbirimize destek olmak. Başka çaremiz yok. Hayır olsun. Gel. Hayrola Elyesa? Sultan'dan bir iz bir haber mi var?
Kadı Fazıl. Ne yazık ki musibet musibet üstüne. Gerçi gözlüleriniz de haber verecektir zaten çok geçmeden ama ben hemen gelip söylemek istedim.
Söyle.
Gezici tacirlerden duydum ki Kudüs'ten büyük bir ordu Şam'a doğru yola çıkmış.
Sen ne dersin?